Hayvanlarla konuşan peygamber hangisidir?
Bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed.
Hazreti Muhammed. Konuşur muydu? Var mıydı öyle özelliği?
Ya öyle bir özelliği vardı, duyardık yani.
Duyardık.
Duyardık.
Yazar mı Kuranı Kerim'de?
Kuranı Kerim'de yazması benim olan vaiz demek der mi?
Hayvanlarla konuşan peygamber hangisidir?
Yusuf Aleyhisselam değil mi?
Yusuf Aleyhisselam.
Yusuf ya Eyüp Aleyhisselam ya Yusuf Aleyhisselam.
İkisi de değil.
İbrahim Aleyhisselam mı?
O da değil.
Bilemedim onu.
Hayvanlarla konuşan peygamber hangisidir?
Hazreti Ali.
Hazreti Ali.
Evet.
Emin miyiz?
Eminiz.
Hayvanlarla konuşan peygamber hangisidir?
Onunla bir fikrim yok. Şimdi yalan söylemeye gerek yok.
Hayvanlarla konuşan peygamber hangisidir?
Hayvanlarla konuşan peygamber. Bilemeyeceğim ya.
Hayvanlarla konuşan peygamber hangisidir?
Hazreti Musa Aleyhisselam Efendimiz.
Musa.
Evet.
Hazreti Musa mı konuşurmuş hayvanlarla? Hayvanlarla konuşan peygamber hangisidir?
Hangisi diyeceksin ya? Hayvanlarla konuşan peygamber.
Kimdi hatırlıyor musunuz?
Birden sorunca kimdi ya hayvanlarla?
Vallahi hatırlayamadım. Sizce kim? Hangisiydi?
Hayvanlarla konuşan peygamber hangisidir?
Süleyman peygamber.
Başka ne gibi özelliği var Süleyman peygamberin?
Süleyman peygamberin Allah'ın Allah'a dua ediyor. Diyor ki Allah'ın bana bundan sonrasında ve bundan öncesinde vermediğim bir güç var. Ve Allah da ayetinde şöyle bahsediyor. Biz rüzgarı onun emrine verdik.
Evet.
Aynı şekilde e, Belkıs'ı tahtının getirmesi de zaten cinlerle oluyor diyebiliyorum. Hüdhüd kuşuyla konuşuyordu hatta.
Hı hı.
Bunları biliyorum. <laughs>
Teşekkür ederiz. Sağ olasın. Sağ olun abi. Ağzınıza sağlık. Hayvanlarla konuşan peygamber Hazreti Süleyman. Nasıl bir peygamberdi abim Hazreti Süleyman?
Hazreti Süleyman her türlü e, varlıklara hükmedebilen, şeytana, cine hepsini bağlayıp e, hükmeden, rüzgarlara hükmeden, e, ondan sonra bütün yeryüzünün hazineleri onun emrine verilen bir peygamber.
Evet. Evet. En güçlü peygamberlerden biriydi değil mi?
Evet, evet.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Hayvanlarla konuşan peygamber hangisidir?
Buyur.
Hayvanlarla konuşan peygamber.
Sultan Süleyman peygamber.
Süleyman peygamber. Nasıl bir özelliği var Süleyman peygamberin?
Vallahi o peygamber işte ilahi olarak onların sözlerini anlıyor, onlardan konuşabiliyor.
Evet. En güçlü peygamberdir, doğru mu?
Vallahi şimdi o tartışılır, ona bir şey denmez. Hepsi peygamberdir.
Hayvanlarla konuşan peygamber hangisidir?
Eee, Hazreti Süleyman diye biliyorum.
Süleyman diye biliyorsunuz.
Evet.
Emin miyiz?
Yani öyle şu anki şeyde hafızamda Hazreti Süleyman.
Hayvanlarla konuşan peygamber hangisidir?
Hayvanlarla konuşan peygamber hangisiydi ya? Sü- Süleyman peygamber doğru.
Kopya çektik.
Evet.
Buyurun abim sizi alalım.
Yok, dini bilgim de iyidir yani de.
Evet, bilemedik diyorsun.
He, şey yapınca başka bir şey sor istersen.
Yok. Hayvanlarla konuşan peygamber hangisidir?
Süleyman Aleyhisselam.
Süleyman Aleyhisselam. Nasıl bir peygamberdi abim Süleyman Aleyhisselam?
Hayvanlarla konuşması, Belkıs'ın sarayını getirmesi gibi özellikleri vardı.
Hayvanlarla konuşan peygamber hangisidir?
Hayvanlarla konuşan peygamber hangisidir?
Kimidir? Hayvanlarla konuşan peygamber.
Evet.
Ya İskender konuştuğunu biliyorum.
İskender peygamber diyor.
İskender peygamber değil.
Pe peygamber.
Süleyman peygamber.
Valla
Doğru.
Bilemedik diyorsun.
Bilemedim.
Teşekkürler. Hayvanlarla konuşan peygamber hangisidir?
Süleyman Aleyhisselam.
Süleyman Aleyhisselam.
Evet.
Nasıl bir özelliği vardı kardeşim?
Nasıl özelliği vardı? Hayvanlarla konuşma özelliği vardı. Cinlere hükmediyordu.
Evet.
Rüzgara hükmediyordu. Bu kadar biliyorum.
Hayvanlarla konuşan peygamber hangisidir?
Hazreti Süleyman.
Hayvanlarla konuşan peygamber hangisidir?
Süleyman peygamber.
Ne biliyor musun? Hayvanlarla konuşan peygamber hangisidir?
Hazreti Süleyman değil.
Mi konuşurdu?
Evet.
Evet. Nasıl bir özelliği vardı? Nasıl bir peygamberdi Hazreti Süleyman?
Cinlerle falan.
Hükmederdi diyorsunuz.
Ve sonrasında bayağı zengin bir hükümdardı diye hatırlıyorum kendisi.
Budur.
Öyle, evet.
Teşekkür ederiz. Hayvanlarla konuşan peygamber hangisidir?
Hazreti Süleyman Aleyhisselam.
Hazreti Süleyman Aleyhisselam. Ne gibi özellikleri vardı abim? Nasıl bir peygamberdi?
Cinleri yönetmek Ve hayvanlarla konuşmak.
evet.
Daha bilmiyorum fazlası.
Teşekkür ederiz. Hayvanlarla konuşan peygamber hangisidir?
Hazreti Süleyman.
Evet. Nasıl bir peygamberdi? Öze- özetleyebilir miyiz?
Bulutlara hükmederdi, rüzgara hükmederdi.
Evet.
Ee, Hazreti Davut Aleyhisselam'ın oğlu.
Evet.
Hatırladık.
Cinlere hükmederdi.
Cinlere hükmederdi.
En güçlü peygamberlerden biriydi değil mi?
Mal varlık olarak, dünyaya hükmetme olarak en güçlü peygamber oydu.
Hayvanlarla konuşan peygamber hangisidir?
Doğru. Yusuf değil de öbürüydü.
Hazreti Süleyman.
Neydi?
Hazreti Süleyman.
Ha Süleyman, evet evet. Yusuf değil, Süleyman peygamber.
Evet, Süleyman
Biliyorum, karıncalarla, aslanlarla hepsinden görüşüyor.
Hayvanlarla konuşan peygamber hangisidir?
Sağ Süleyman'mış. Hazreti Süleyman.
Ha, tamam, doğru söylüyorsun. Ben de onu söyleyecektim yani.
Evet, biliyorduk yani.
Tabii ya, biliyorum ve o anda hatırlayamadım. Hazreti Sultan Süleyman'dır. Bütün kuşların dilinden anlayan, bütün hayvanların dilinden anlayan bir peygamberdir.
Hayvanlarla konuşan peygamber hangisidir?
Şey, Musa Musa peygamber. Yok, Süleyman peygamber.
Kim teyzeciğim, size soralım.
Süleyman peygamber.
E niye konuşalım?
Arkadaki Sağ ol.
Evet. Kimdir?
Efendim?
Hayvanlarla konuşan peygamber.
Süleyman peygamber.
Süleyman peygamber. Başka ne gibi özelliği vardı?
Aa, o kadar bilemiyorum. Şimdi heyecandan.
Kadar